Şimdi kentsel dönüşüm çalışmamız çok amaçlı, eğitim amaçlı, okul alanları açmak, yolları genişletmek, çürük binaları yenileyerek depreme dayanıklı, yaşanabilir alanlar oluşturmak. Bu çerçevede Özdemirbey Caddesi'ni Sanat Okulu'nun oradan Düztepe'ye kadar olan bölümünü altı şeride çıkarmıştık. Şimdi de Düztepe'den Dutluk'a kadar olan bölümde Kıbrıs ve Kahvelipınar mahallelerimizde kamulaştırma yaparak vatandaşımızın da rızasıyla evlerini, iş yerlerini alarak yıkıyoruz. Orada hem yeni konutlar inşa edeceğiz hem de yolumuzu e, altı şeride çıkararak trafiği de ciddi anlamda rahatlatmış olacağız.